<laughs>
Happy Cambodia!
Acıktım. Bir tane bir çekirge atsam mı ağzıma acaba?
Bir çekirge sen al, bir de ben serçe alayım. Yahu Kamboçya'nın yemekleri cidden kötü ama yani söylemek istemiyorum istemiyorum. Bakar mısınız balık?
Arkadaşlar abone, yorum, bir de beğeni alalım. Para da yatırırsanız seviniriz. Kep'e gideceğiz şimdi. Kep yaklaşık yirmi beş kilometre olduğu için tuk tuk çağırdık. E, Pasap diye bu uygulamayla önceden söylemiştik. Onu bekliyorum şu anda. dokuz dolara gidiyoruz. Evet, tuktuğumuz geldi.
Okay.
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 Thank you. Benzin doldurma zamanı. Bu me- mesafe uzak. yirmi beş kilometre tuk tukla baya elli dakika sürüyor.
Tır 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 gidiyorsunuz.
Zevkli ya, ben seviyorum tuk tuk yolculuklarını. Durian meyvesini koymuşlar. Yanlarında da rambutan. Okay.
No. No, we don't have.
No.
One room for two people. Yes, how much is this one?
Evet.
İşte öbürüne gideriz. Hemen şurada. Kutu kiralama falan var burada da.
Oh, bayağı yeşillikli bahçe. Denize de yakın burası. on dolar geceliği diyorlar bakalım. Fanlı on dolar. Air condition yani klimalı on beş dolar.
on beş.
Okey. Güzel kettle da var Ezgi. Hostelimizden çıktık. Denize doğru gidiyoruz. Burası Kep. Kep bölgesi eskiden biraz önce geldiğimiz Kampot bölgesinden ayrılmış bir yer. Kamboçya'nın en küçük eyaleti. Bir sahil kasabası, çiftçilik, balıkçılık, turizm. Öyle bir yer işte. Gezeceğiz.
En çok ne var burada Gökhan'cığım? Söylemeyi unuttun.
Ne var?
Kim var? Bir hayvan, canlı.
Yengeç.
Yengeç.
Şimdi yengeç pazarına gideceğiz. Yaklaşık bir kilometre uzak kaldığımız hostelden yolumuz açık olsun.
Hatta kep, kimerce yengeç demek arkadaşlar.
Evet, kep. Krep. İngilizce'de krep, bu da kep. Çok benzer aslında. Sahile geldik. Ne bu, askeri var burada. Hayırdır? Yanlış yerden girdik galiba.
Öyle gibi gözüküyor Gökhan.
Allah Allah. Buradan, buradan geçiş yok mu acaba şöyle?
Bu arada
Yanlış yoldan gidiyormuşuz. Deniz hemen solumuzda kaldı. Ee, İşte yengeç pazarına gideceğiz de. Mango kopartıyorlar yukarıdan.
ha ucunda da şişe var yalnız sopanın. Pet şişe var. Oo, pet şişenin içine giriyor.
Hah, geldi bir tane.
Çok mantıklı.
Hay.
<laughs>
Biz bunu franciri, e, yani kaktüs meyvesini böyle topluyoruz.
Ee, kadın birazcık daha yardım etmek ister misin Gökhan? Ben tutayım, sen yap. Boyun da uzun.
Bak mangolar geldi poşetler içinde. Asıl yolumuz burasıymış. Yan tarafta villalar, işte hostel, oteller falan var, resort oteller. Burası zamanında yetmişlere kadar seçkin Fransızlar ve Kamboçyalılar tarafından böyle tatil beldesi olarak kullanılıyormuş. Karşıda da kocaman e, deniz festivali için pankartlar var. Sonra yetmişlerden sonra Kızıl Kimerler geliyor. Kızıl Kimerler zamanında da e, bu bazı Fransız villalarını yağmalıyorlar. Değerli şeyleri alıyorlar, nakit ve pirince çeviriyorlar. O villalar hala boşmuş, bilmiyorum görecek miyiz bugün ama şu anda denize girme ihtiyacımız var. Diğer bölgelerden çok daha sıcak. Burası bayağı sıcak. Piştik ya. Evet, buralarda yemek bulmaya çalışacağız ama genellikle pazar var. Yine baharatlı meyveler her yerde gördüğümüz. Burada muz kabukları, Hindistan cevizi kabukları, hı, yaprakları satılıyor. Of. Bakalım. Ezim ne yiyeceğiz?
Vallahi her şeyi yiyebilirim. Çok güzel gözüküyor. Yengeç marketim burası.
Ya yengeç market burasıymış. Ben yengeç göreceğiz zannediyordum ama karides verelim onun yerine. Yok, şey yok. Kari... Yengeç yok.
Canım benim, buranın adı yengeç olduğu için hani her şeyin adı yengeç burada.
Nasıl yani?
Yengeç market, yengeç işte restoran, yengeç turizm.
Ben yengeç göreceğim zannetmiştim.
İçeri girersen bulabilirsin Gökhan. Tekrar gir bakalım. Bak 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 bak.
Ha, burada yengeçler burada mı? Ben yengeç göreceğim abi. Evet, yengeç gördüm en sonunda. Tamam, şimdi anladım. Şuradan girelim mi? İşte ocağımız falan olsa burada balıklar ucuz aslında. Alıp evde yaparsınız ama yani e, ocak yok hostelde. Oo, evet. En sonunda yengeçlerimizi gördük. Karides bol bol, balık, karides. Oo, deniz ürünlerini. Annem şey söylerdi işte, Japonlar falan çok deniz ürünü yedikleri için zeki oluyorlar falan der. <laughs> Hiç zannetmiyorum ama.
Gökhan, burada biraz fazla balık yok mu ya? Tüm dünyanın balığı burada toplanmış gibi. Küçücük bir yer.
Evet.
Bak gördün mü? Adam direkt
Ben sana söyledim abi. Yengeç vardır illaki yani. Boşuna yengeç demezler buraya.
yengeç ister misin diyorlar.
Evet. Her yerde yengeç. Çok çeşitli yengeçler var ya. Her çeşit yengeç mevcut. Efendim Ezgi?
Yengeçin kilosu sekiz dolar arkadaşlar.
Bakın burada. Oo. Bunlar ne? Mürekkep balıkları, mürekkep balığı, ahtapot. Oo, her yer yengeç.
Ha, thank you. Hepsi kadın çalışanların ya. Bizim alacağımızı zannediyorlar da almayacağız abi. Biz ne yapacağız yengeci?
Biz balık kısmında yürüdüğümüz için aç kaldık. Girelim içeri.
Burada bence bize göre bir şeyler yok.
Bak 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 ne var burada.
Yiyecek.
Gel bakayım. Kampot karabiberi, kep karabiberi.
Gözükmüyor ki Ezgi'cim.
Koklamak ister misin?
Bildiğimiz karabiber işte ya. Bir farkı yok.
Serdar Ortaç'ın Karabiberim adlı şarkısına yönelik olarak kokluyorum.
Karabiber. Açma, niye açıyorsun Ezgi? Tamam. Hadi gidelim.
Karabiberin hasını bulduk burada. Üzüm gibi gözüken taze taze karabiber. Burada da, burada da, burada da hep karabiber çeşitleri var.
Evet, önceden söylediğimiz gibi dünyanın en iyi beş karabiberinden bir tanesiymiş Kampot karabiberi.
Okay.
Like this.
Okay. This and this.
This one and you uh with this one.
No. This one and this stuff.
Yes.
Yes. Ama ben bundan güzel mi olur acaba zannetmiyorum ya. Bu yumu şeymiş.
Balık çorbası.
Balık çorbasıymış.
Uh, one plate or two plate?
Two plates please. Valla Kamboçya'da hep bu pirinç noodle'ları elleriyle ayırıyorlar. Sağlık olsun. <laughs> Balıkçı geldi.
One dollar ya.
This one?
Yes, please.
One dollar? Is one, one dollar?
One dollar one.
Evet.
Thanks.
Evet. Yalnız biz istemedik tavuk mavuk ama şey balık istemedik ama balıklı geldi.
Bakın şu mesela toz şeker, biberli toz şeker, kırmızı biberli göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok ilginç bir şey. Bunu döküyorlar. Biz dökmüyoruz tabii. Nasıl tadı?
Yani balık, haşlama balık sevmiyorum ben ya çok.
Gökhan çok zor yemek beğeniyor.
Acı varsa sorun yok.
Yahu Kamboçya'nın yemekleri cidden kötü ama yani söylemek istemiyorum istemiyorum. Bakar mısınız? Balık, yeşil soğan, mor soğan, e, beyaz pirinç noodle'ı, salatalık, marul, yani bir de içinde baharat yok.
Salatalık.
Bu kadar güzel karabiberleri var. Kullan arkadaş bu karabiberi.
Ben yiyemiyorum. Ben yiyemediğim zaman artıkları Ezgi yiyor.
Gökhan, e, açım.
Benim başka bir yemek almam lazım. Yok, bu olmaz. Evet, şeker kamışı suyu alacağız şimdi. Bütün Güney Amerika'da vardı bu.
Soğuk soğuk alacağız ama sıcak değil. Çünkü Güney Amerika'da soğuk yapmıyorlardı.
Oo, portakalı da içine koydu. Bayağı çubuğu eziyorlar ya. üç bin riyal aldık. Yani bir dolardan e, az.
Az. Kep yüzümüzü güldürdü. Fiyatlar uygun en sonunda.
Abi yani içine biraz portakal koymasa şekerli su. Aynı. Çok şekerli ya. Güzel ama.
Çok şeker. Bana bile fazla şekerli.
Bunu da mı yesem? Ya yengeç yiyeceğim dedim de bunu nasıl yiyoruz? Biz eti yok.
Çıtır çıtır ağzına atacaksın abi hepsini işte. beş bine hallolur sana.
Okay. Hayır, ne beş bin, on bin.
Kaç? Oha, pahalıymış.
Ee, together? Okay.
Together mı?
Please.
Oo. Bu ne acaba? Oo, pilavla birlikte. Sorry.
Bir dakika, onun hepsini mi veriyor?
Evet.
Arkadaş ben onu bir haftada bitiririm.
Yok yok, sen açsın.
Nasıl yani Gökhan? Onun hepsini balık nasıl yiyeceğim? E çok fazla o. Aa, right?
Evet, tamam canım, pirinç de verecek kadın. Onunla beraber yutarsın artık Ezgi'm.
Bu çok fazla Gökhan. Bunun birazını verir mi acaba? Aa,
Hayır hayır, verme.
Gökhan bunu sen yiyecek misin?
Ben hayatta yemem.
Bunu kim yiyecek Gökhan'cığım?
Sen yiyeceksin Ezgi.
Bu kadar.
Evet.
Um, it's too much. Ee, al.
Ya kadın da keyfini bozdun ya.
Çok fazla Gökhan'cığım, bir haftada balık yiyeceğim.
Ama iyi, bes iyi besleniyorsun ama sen ya. Ben açlıktan ölüyorum, Ezgi sağlam besleniyor.
Çünkü Gökhan çok ırın kırın ve yemiyor buradaki balıkları. Ne güzel tütsülenmiş balık.
Süslenmiş balık mı? Şunlar balık mı? Ezgi, şunlar balık mı?
Balık canım. Balık balık, kuru balık, kuru.
Şu ne?
Kuru yengeç.
Kuru yengeç, kuru balık.
Kurutulmuş.
Heh. Aynı parayı mı alacak acaba şimdi?
Aynı parayı almaması gerekiyor haliyle.
Abi boynumu eğmek zorundayım burada ya.
Ha, how much?
Kamboçyalar kısa. altı bin. Çıkar bakalım.
Evet, altı bine indi. Dur. Altı bin. Ankun. Aldım.
Ezgi alsana sosunu.
Aa, Ankun. Aa, çok güzel. Biberli sos aldım.
Evet, Müslüman Müslüman mahallesine yengeç yemek. Ah, abi kafamı iyi bir hal oldum ya. Of Ezgi'cim, niye şu mürekkep balıklarından veya başka bir şeylerden yemiyorsun?
Gökhan'cığım bunlar paralı. Pahalı. Var mı? beş dolarım var mı?
Hay var. Var. Yok, beş dolara değil onlar ya.
Bu yemeği ben sadece bir buçuk dolar ödedim.
Ezgi mısır yiyecek.
Oo.
Ezgi yemediği şey yok. Oh. Kafamı vurdum ya.
Var ve sadece bin. Ee, riyal. Riyal. Gökhan sen de al canım. Çok güzel ya.
Çe- çeyrek dolar.
Sadece bin riyal.
Tamam, al iki tane Ezgi'cim.
Tamam canım. Ha, two.
ពីរពាន់អត់
Tamam.
Ya çok ucuz ya. Mısır süt.
Hormonlu.
Ya sensin hormonlu.
Ben hormonlu değilim.
Hormonlusun sen Gökhan. Boya bak. No, one, one thousand.
បាទ one two
Uh, more.
តអាហ្នឹងមួយពីរពាន់
Gökhan niye çekiyorsun? Aa, this one thousand.
បាទ មួយ
Gökhan.
Ha, iki binmiş tanesi.
Ama bin dedi başta.
Ama bin de çok az ya. Bin hakkı değil yani. Oh, kafamı vurdum.
Gökhan'cığım başta bin dedi.
Yine kafamı vurdum. Abi ben bence hakkı kesinlikle bin değil onun yani.
Ya. Ya Gökhan bugün e, Gök
Abi çeyrek dolar olur mu ya? Abi Ezgi'cim çeyrek dolar olmaz. Biz yanlış anladık.
Gökhan aldığım yemeği bir buçuk dolara balık aldım. Sen şaşkın mısın? Kamboçya'dayız.
E tamam, sana iki o zaman.
Bu durianları sanırım Malezyalılar satıyor. Malezyalılara benziyorlar. Çok durian var burada.
Evet, burada durian tarlaları, karabiber tarlaları çok fazla. Önceki videolarda biliyorsunuzdur durian. Bur- buradan da bir kilometre sonra sahile ulaşacağız. Kep sahiline. Durianlar böyle. Kokulu, bol kokulu. Herkesin sevmediği, genellikle bazı kesimlerin yediği.
Bazı kesimler kim?
Bilmiyorum abi, genellikle köy...
<laughs> Bazı kesimler.
Ben seviyorum. Da köylüler da daha çok yiyor. Şehirler burun kıvırıyor.
Ben köylüyüm o zaman.
Burun kıvırıyor. Ezgi sevmiyor mesela.
Şaka yaptım, sevmedim.
Ben seviyorum.
Gökhan.
<laughs>
Happy Cambodia!
Seviyorum yani Kamboçyalıları.
Kamboçya. Kamboçya.
Oh, yandım. Yandım.
Ne yapacağız?
Buradan mısırların fışkırması falan gerekiyordu çizgi film karakteri olmamız için.
Biz çok yaşlıyız çizgi film karakteri olmak için.
Hayır, çizgi film karakteri olmak için hiçbir şey yaşlı olamaz. Ezgi devamlı bu kuru balıkların nasıl güzel olduğunu anlatmak istiyor.
Ben çok sevdim. <clears throat> Gökhan sevmedi. Dışında böyle hafif tatlı bir sos var.
Bir yanımız deniz, bir yanımız toprak. Burası zamanında Kamboçya, Singapur'a milyarlarca metreküp toprak satmış. Çünkü Kamboçya'nın parası yok, Singapur'un da toprağı yok. Toprağı bol olsun.
Nasıl yani?
<laughs> Öldürdüm ya Kamboçya'yı.
Kamboçya'yı öldürdün ya Gökhan.
Yengeç yiyorlar arkadaşlar ha.
Bir yengeci sevemedik seninle.
Ama burada, burada herkes demleniyor sahil boyunca. İçiyorlar. İçmeyen arkadaş görmedim ben burada. Hayır.
Herkes de yengeç yiyor. Başka yiyecek yok.
Vallahi yengeç, biz de bir yengeç yesek mi ya, ne yapsak?
Ben sevemedim Gökoş.
Oh, vallahi aileler deniz kenarında yemeklerini yiyorlar. Ne yiyorlar? Herkes balık, yengeç.
Yengeç.
O bayağı, yalnız bayağı zenginler ya.
Hayır hayır, <laughs> yengeç çıkar, kendileri çıkarıyor.
Hayır Ezgi'cim, şeyi vardı. Karidesten tut, e, mürekkep balığına dolu balık çeşidi vardı.
İyi de bence kendileri çıkarıyorlar bunların. Kep'te tarım ve balıkçılık önemli. İkinci sırada turizm var, ilk sırada değil. Balıkçılık.
İlk sırada değil balıkçılık.
Kep'te önce tarım ve balıkçılık geliyor, sonra turizm geliyor. Burada herkes balık tutuyor. Çocuklar, bebekler diyeceğim, tabii bebekler tutmuyor da. Yani herhalde altı yaşından sonra balık tutmaya ve motor sürmeye başlıyorlar.
Evet, motor sakıncalı ama.
Evet, sahil boyunca gidiyoruz. Denize girmek istiyoruz bu sıcakta ama ulaşamadık, plaja ulaşamadık henüz.
Ya gerek var mı ulaşmaya? Suyun yanından gitmek bile yeter ya. Bir de buranın insanları sımsıcak. Herkesin yüzü gülüyor. Böyle deniz kenarında olunca insanlar değişti.
Yani her yerde gülümseme vardı ama bu biraz daha sıcak bir gülümseme. Mesela görelim şimdi. <laughs> Gençler. Evet, buradan sahilimizi göreceğiz diye düşünüyorum. Bu arada Kamboçya'nın sloganı ulus, din ve hello, hello, hi. Hi. Hello. Burada sahil. Ne diyordum? Kamboçya'nın sloganı ulus, din ve kralmış. Burada da e, krallığı görüyoruz sanki. Adı Evet, <laughs> kraliçe.
Krallık ben miyim? Çocuklara bakar mısın? Bir herkes el çakışıyor. Bak şimdi bak bak bak. Hello. Gördün mü?
Ezgi çocukları bırakmaz. Ben gideyim. Ben de seviyorum çocukları da. Yani. Evet, burada herkes için hamaklar var. Dinlenmek için. Oo, bunları kiralıyorsun galiba, değil mi?
Öyle gözüküyor. Böyle gelip piknik yapıyorsun.
Ha, yemek yiyorsun. Piknik yapıyorlar.
Yaşıyorlar, yaşıyorlar arkadaş.
Pek turist görmüyoruz şu anda. Çocuk, çocukları görüyoruz. Kamboçyalı çocukları.
Evet, hepsi Kamboçyalı yerel. Kep'in zaten özelliği bu aslında. Turistik ama yereller daha çok.
Evet. Ya burada da Müslüman ahali var. Burada küçük bir azınlık Müslümanlık ama görebiliyorsunuz. Özellikle bölgelerde çok gördük.
Yine yengeç yiyorlar ama Kamboçya'ya özgü ilginç bir yemek tarantula kebabı. Çok örümcek görmüştük, anlamamıştık. Tüylü tüylü demiştik. Cidden tarantulaymış onlar. Burada mutlu bir hayat var gibi gözüküyor ama işin aslı öyle değil. Kamboçya'nın kırsal bölgelerinde akşam altı buçuk ve dokuz buçuk arası elektrik veriliyor. Onun dışında elektrik yok.
Evet.
Ama iki bin beş yılında Kamboçya'da çok güzel bir gelişme olmuş. Ne olmuş Gökoş?
Petrol ve doğalgaz bulunmuş. İşte bundan sonraki dönemlerde kalkınacağını, gelişeceğini düşünüyorlar Kamboçya'nın. E, herhangi bir bilgimiz yok.
Zaten Kamboçya'nın hani geçmişi ve fakirliğiyle ilgili de bir sinemacı, aktör, kim, yönetmen, kimdi o?
Scott diye bir arkadaş. Bu X-Men'in X-Men'in ve Titanic'in yapımcılarından bir tanesi. Bu arkadaş Kamboçya'ya taşınmış. Her şeyini satmış. Bütün mal varlığı satıp Kamboçya'ya taşınmış. Kamboçya'da çocukların eğitimi için bir dernek kurmuş. Bayağı ünlü bir dernek.
Hem de kendisini ünlü ün katıyor.
Ünlü?
Doğru mu?
Hayır, doğru değil.
Vay.
Adam şu anda tarattığınız zaman internette yani film yapımcısı olarak geçmiyor bile. Adam bayağı başkanlık falan yapmış. yirmi bir Century'de. Adam şu anda sadece bu çocuklara yardımıyla biliniyor bu arkadaş. Kamboçyalı çocuklara. Evet, yerli halk. Turist çok az. Hepsi yerli.
Ya insanlar giysileriyle giy- giriyorlar, çocuklar da çıplak giriyorlar.
Kamboçyalı.
Kimse de öyle mayo bikini falan yok.
Yes. Gökoş, bir dolardan aza dondurma alıyorum. Hem de çilekli, vanilyalı, beyazlı, pembeli alacağım.
Evet, süt kreması da koyuldu üzerine. Konsantre süt. Evet, burası Kep sahiliymiş. Yürüyoruz. Bugün gün boyunca yürüyeceğiz. Başka sahillerde vardır. Buranın bir şehir merkezi yokmuş. Ama yine de şehir merkezi olarak adlandırılan yere doğru ilerleyeceğiz. Ha, sörf yapılıyor mu ya? Sörf tahtası almış çocuk eline. Nasıl yapılır canım? <laughs>
Her, her, her şeyi yapar.
Yapar tabii de.
Dalgasız denizde bile sörf yapan yabancı.
Evet.
Anam böcek.
Burada çekirge. Çekirgeleri burada kızartıyorlar. <laughs> Burada bıldırcın veya vahşi kuşları, karidesler. Her zaman gösterdiğim şeyler. Bu ne? Bu da kurbağa.
Evet.
Heh.
Gökhan çok güzel kokuyor yalnız. Öyle bir sos yapmışlar ki üstüne.
Güzel kokuyor ya. Of, acıktım. Bir tane bir çekirge atsam mı ağzıma acaba?
Bir çekirge sen al, bir de ben serçe alayım. Kep'in sembolü yengeç heykeli burada çok absürt duruyor.
Ee, diğer sahillere doğru yürüyoruz. Burada yarın söylediğimiz gibi yarın festival hazırlıkları var yarın için. Burada ahali var. Herkes dışarıda. Burası keyifliymiş ya. Biz Kam Kampot'ta çok zaman harcadık. Kep daha keyifli. Deniz görünce insan zaten bir keyifleniyor. Evet, benim için her türlü pozisyona girdiler. Kuşatma var polisler tarafından. Hepsi bir, bizim videomuz için. Denizimize girdik. Deniz soğuktu, güzeldi. Kendimize geldik. Polis amcaları da gördük. Her şey yerinde. Artık gidebiliriz. Yol boyunca tezgahlar açıldı. Her şey var burada. Ne isterseniz.
Evet ya, yemek yok diyorduk. Bir anda yemek bolluğu çıktı şimdi de.
Tamam, tekrar uzun süre pazar göstermek istemediğimiz için şöyle kısaca bir gösterelim. Çünkü akşam parti var. Ama biz buna hazır mıyız? Yarın yola çıkacağız. Hazır değiliz pek.
Evet, Vietnam'a gidiyoruz. Uzun yol, on saat falan sürecek.
Çok uzun yollara gideceğiz.
Bu arada kızlar, burada bu elbiseler beş, dört beş dolar. Bayağı uygun. Çok güzel.
Çok güzel diyorsun.
Kamboçya elbiseleri.
Ama işte şey ya, bugün deniz festivali var. Akşam da her sahil tarafında bir eğlence var. Yani dıptıs tıptıs. Ama Kamboçya'nın gece pazarı da böyle işte. Nasıl böyle işte? Böyle.
Abi boydan boya uzanıyor. Bayağı iki üç kilometre yani.
Gökhan, bunlar olay ya. Her yerde deli gibi soğuk içecek var.
Ne onlar Ezgi?
Soğuk içecek, soğuk içecek. Her yerde soğuk içecek var. Çok sıcak hava. Gülüyorlar. Ne oldu?
តាំងបើយើងដើម្បីយកទទួលបាននៅ gift បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលអញ្ជើញមកដល់ទីនេះ give ចេះ អង់គ្លេសទៅ give ភាសាបែបគេហៅថាអាស៊ីវិញហើយហើយថ្ងៃនេះមានបងប្អូនខ្លះគាត់ដើរបែបអឺរ៉ុបទៅដើរខាងថៃ
Bize bir şey söyledi ama. Ahali burada, ahali. Herkes burada. Bütün Kamboçyalılar burada. Turist gördük mü görmedik. Bir sahilde biraz gördük. Of be Ezgi. Valla yani pazar geze geze bir hal olduk da.
Ben bayılıyorum, bayılıyorum. Çok seviyorum.
Şuna bakın her yerde.
Ben çok
Burada hayatım boyunca gördüğüm en fazla böceği burada gördüm. Böcek, kurbağa burada satılıyor. Oha bu çok ses. Aa, bunlar şey değil mi? Topla düşürüyorsun ama bunlar şey ya. Bunlar sert mi? Ha. Evet. Ya ben bu oynamak istiyorum da e, param gidecek. Ezgi kızıyor bana sonra para gidince.
Gökhan bak keşişler yine geldi.
Tam bir panayır havasındayız şu anda.
Çocuğum burada bir şey yok.
seksenler, Türkiye seksenler doksanlarındayız. Evet arkadaşlar hariç, keşişler hariç.
Elinle göstermeseydin bari bana.
Şöyle yaptım ya, şöyle şöyle yaptım sadece.
Ayıp oldu. Pikachu var, Pikachu.
Abi daha ne kadar gidecek ya? Bayağı sağlam geldik. Hala panayır. Ve bunların turistler için olduğunu düşünmüşüm ben. Fakat e, turist yok ortada. Bunlar kendileri için. Tarif etmiyorum artık ya.
Ya Tayland'da bile bu kadar büyüğünü görmemiştik ama.
Hep aynı şeyler.
Burası bayağı büyük ya.
Aa, bunu her yerde gördüm ben. Domuz, domuz ayağı galiba değil mi bu?
Şu ne şu?
Bilmiyorum.
Çok ürkütücü deri.
Bu ne Ezgi?
ពីមុខមួយទៅមិនចឹង ជាលេងមានតកតា
Bilmiyorum. Üç tane iki bin diyor ama.
តែតទៅពីបានសិនហើយ
Sen anladın mı?
Hayır anlamadım.
អត់ណាមានហើយថាអត់ តែហួសហើយអត់ទេ
Nedir bu?
Bilmiyorum.
Kimse de bir şey göstermiyor.
Birileri çağırsa da bize bir şey gösterse diye düşündük ama yok.
តើបង ទៅប៉លនេះសិន ហី ចាចាក៏បងយកតុក្កតាសិនមួយបានមួយពីរបានពីរមកជាដែរអត់បានធំមកបង
Ya kadın üzerine düştü mü? Ay gördü de beni. Beni gördü.
Yok, kamera şakası gibi oldu.
E, bayağı çembe taktı kadın bana ya.
Bulunduralım. Çok güzel oldu gökyüzü. Mosmor, pembe.
មួយតក្កតាសិនណាបាទបើយើងបងមិនក៏បានដែរបាទកុំឲ្យតែជាប់បើជាប់អត់បើធ្លាក់អត់បានតុក្កតាមកព្រួញបានមួយតែម្ដងបាទ
Aa turist geldi diyorlar. Bir iki katlayan gördük, üç katlayan gördük. Ding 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 ding. Dolarlar aşağıya. Eller yukarıya.
Valla gece hayatı başlamadan biz bittik ya. Bir de canlı müzikler fena olacaktı, striptizler olacak ama of ben yoruldum.
Çok erken çıktık ama yine ya. Hep erken.
ikide başlayacak dediler. Yani Kamboçya'yı biliyoruz. ikide başlayacak diyorlarsa sekizde onda başlar yani. Neyse.